Ashabihi ecmaîn. Değerli müminler, kıymetli cemaatimiz, Rabbimize hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, cümle peygamberlerimize salat ve selam olsun. Başta şehitlerimiz, gazilerimiz olmak üzere bütün geçmişlerimize rahmet olsun. Allah her birimize hayırlı ömürler ihsan eylesin. Kıymetli hocalarımız hem Kur'an kurslarımızda hem müftülüğümüz bazında görevli İmam Hatip ve müezzin kayyım arkadaşlarımızın okuduğu hatmi şerifler, hem de bugün camimizde okunan aşr-ı şerifler, Mevlid-i Şerif'ten bölümler okudular. Cenab-ı Hak yüreklerine sağlık, ömürlerine bereket versin. İnşallah biz de İslam tarihinden günümüze gelinceye kadar özellikle bundan altı yıl önce memleket için, millet için, din için, ezan için, bayrak için hayatlarının baharında belki, belki bazıları farklı yaşlarda ama hiçbirisi Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin, onlar diridirler, siz farkında değilsiniz ayetinin sırrına mazhar olmak için hayatlarını ortaya koydular. Bizler de bir vefa duygusuyla onların ruhunu şad etmek niyetiyle İnşallah okunan hatmi şeriflerin, aşr-ı şeriflerin, yapılan merasimlerin duasına beraber amin deyip arkasından birkaç duyurumuz var. Onlarla cuma namazına geçeceğiz. Buyurun hep beraber amin diyelim.
Amin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatemâtil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulike'l kerim. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Vaghfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'an ve elbisna bi hil'ati hatematil Kur'an ve edkhilna'l cennete bi şefaati hatematil Kur'an ve afina min kulli belâ'id dünya ve azâbil âhireti bi hurmeti hatematil Kur'an. Varham cemî'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı olan bir cuma gününde, müminlerin haftalık bayramı olan bir cuma vaktinde, Ya Rabbi, rahmet kapına ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Allah'ım İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder, itaat eder ve ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbi, ibadetlerimizi, itaatlerimizi kabul eyle.
Amin.
Yardımını üzerimize ikram eyle.
Amin.
Rahmetinle her birimize muamele eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, okuduğumuz hatmi şerifleri, okunan sure-i celileleri, okunan Yasin-i şerifleri, on binlerce okunan kelime-i tevhidleri, zikirleri, tesbihatları bizden bir tilavet, bir ibadet olarak kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, öncelikle okuduklarımızın ahkamıyla, ahlakıyla yaşamayı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de emrettiğin kulluk vazifelerimizi yerine getirmeyi, yasak ettiğin sözden, fiilden, davranıştan uzak durmayı nasip eyle.
Amin.
En güzel örnek diye tarif ettiğin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle, ahlakıyla yaşayıp ahirette ona komşu olmayı, şefaatine nail olmayı her birimize nasip eyle ya Rabbi, ya Rabbel Alemin.
Allahümme Amin.
Okunan hatmi şeriflerden, Yasin-i şeriflerden, zikirlerden, tesbihatlardan meydana gelen sevabı evvela sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mutahhar ruhu şeriflerine hediye gönderiyoruz, vasıl eyle.
Allahümme Amin.
Peygamberimizin hanımlarının, çocuklarının, sahabe-i kiramın, onların yolundan gidenlerin de ruhlarına vasıl eyle.
Allahümme Amin.
Cümle peygamberlerimizin, bütün evliyanın, şehitlerimizin, gazilerimizin, alimlerin, salihlerin de ruhlarına ikram eyle.
Amin.
Adem Aleyhisselam'dan günümüze gelinceye kadar ebedi aleme imanla göçen, ismi unutulmuş, nesli kesilmiş, bir Fatiha'ya muhtaç kalmış garip kuraba ehli imanı, şu anda Beytullah'ın şubesi olan bu camilerde, bu camimizde ve diğer camilerde el açıp duamıza amin diyen kardeşlerimizin niyetlerinde kimler varsa bütün geçmişlerine, geçmişlerimize hediye gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Bize de ömrümüzde arkamızdan Fatihalar okuyacak evlatları, nesiller yetiştirmeyi, komşular, arkadaşlar, dostlar edinebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okunan hatmi şeriflerden, okunan Yasin-i şeriflerden, tesbihatlardan, zikirlerden meydana gelen sevabı Bedir'den Uhud'a, Uhud'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den günümüze ve özellikle altı yıl önce bir gece millet için, ezan için, bayrak için hayatlarını feda eden, on beş Temmuz'da can veren şehitlerimizin ruhuna hediye gönderiyoruz. Ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Onların bıraktığı manevi mirasa sahip çıkabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizlere dünyada ahirette iyilik, güzellik nasip eyle Allah'ım. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. İbadetlerimizi, itaatlerimizi, dualarımızı kabul eyle. Hanelerimize huzur, bereket, vücutlarımıza sıhhat, afiyet, hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, memleketimize, milletimize, alemi İslam'a birlik, beraberlik, güç, kuvvet lütfeyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Minarelerimizden ezanımızı dindirtme ya Rabbi. Gönderimizden bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Şehit kanıyla yoğrulan bu topraklara düşman ayağını bastırtma ya Rabbi. Milletimizin huzuru, güvenliği, bekası için, milli manevi bakımdan kalkınması için gayret eden din adamlarımıza, devlet adamlarımıza, emniyet teşkilatımıza, eğitim camiamıza, sağlıkçılarımıza, devletimizin her kademesinde görev yapan, amacı gayesi millete hizmet olan bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Hayırlı işlerde muvaffak eyle ya Rabbi. Yanlış kararlar almaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Huzurumuzu bozmak isteyen, adı ne olursa olsun, P K K'sından, FETÖ'sünden, D A Ş'ından, ismi ne olursa olsun, amacı millete ihanet olan tüm güçlere fırsat verme ya Rabbi. Islahları mümkünse dua ediyoruz, ıslah eyle ya Rabbi. Islahları mümkün değilse kahru perişan eyle ya Rabbi. Neye layıksalar o şekilde muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Mümin yarattın bizlere elhamdülillah Müslümanca yaşamayı. Bu dünyaya veda ederken buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Bizi kaldıramayacağımız durumlarla imtihan etme ya Rabbi. Bir daha milletimizin başına böyle musibetler gösterme ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Dünya nimetlerini bizlere ikram ettin elhamdülillah. Verdiğin nimetlerin kadir ve kıymetini bilip cennet nimetlerine de kavuşan kullarından eyle ya Rabbi. Tekraren tüm şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize rahmet eyle. Yaralı gazilerimize hayırlı uzun ömürler, şifalar ihsan eyle. Bizlere de şehitlerimizin mirası olan bu cennet vatana sahip çıkabilme bilincini, şuurunu, idrakini nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün şehitlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Ya Rabbi senin rızan için, velhamdülillahi rabbil alemin. Birkaç duyurum var, sonra El Fatiha diyeceğim. on sekiz kırk beş şehitlikte şehitlerimizi anma için Kur'an-ı Kerim okunacak. Sonra oradan meydana şehitlerimizin anısına bir yürüme programı olacak. Akşam namazından hemen sonra yine Cumhuriyet Meydanı'nda şehitlerimiz için program düzenlenecek. Kur'an-ı Kerimler okunacak. Günün anlam ve önemiyle alakalı konuşmalar yapılacak. Bir diğeri de madem ki şehitlerimiz bizler için kan verdiler, can verdiler. Kızılay'ımız meydanda gece yarısına kadar kan bağışı için hazırlıklarını yaptılar. Kan bağışı bir insana dokunabilmektir. Bir kardeşimizin yarasına merhem olabilmektir. Sağlığı sıhhati yerinde olan kardeşlerimizi de bu kan bağışı programına davet ediyoruz. Son duyurum da Allah hepinizden razı olsun. Şu camiler, yapılan Kur'an kursları, yapılan hayri hizmetler emin olun sizin omuzlarınızda, ellerinizde. Allah kasanıza, kesenize bereket versin. Rabbim verdiğiniz bir sadakayla onlarca belaları üzerimizden def eylesin. Bugün de yurt içinde ve yurt dışında inşaatı devam eden camilerimiz için yardım talep ediyoruz. Allah yardımlarınızı kabul eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.